Herkese merhaba, ben Buğra Bayır. İTÜ Çevre Mühendisliği Kulübü Yönetim Kurulu'nda bu sene saymanlık görevini üstleniyorum. Bildiğiniz üzere bir tercih dönemi içerisindeyiz. Kafalar biraz dağınık. Hani ya bu çevre mühendisliği nedir, ne yapıyoruz, ne yapacağız, bu bölümü okumalı mıyız, okumamalı mıyız? Birçok soru işaretleri kafanızı geçiyor. Bunun farkındayız. Ve elimizden geldiğince de kulüp olarak sizlerin sorularına gerek fiziki olarak buraya gelen arkadaşlarımız vardı tercih günlerinde, gerek fiziki olarak yüz yüze sorularınıza cevap vermeye çalıştık. Gerekse de gelemeyen arkadaşlarımız için sosyal medya hesaplarımız üzerinden, ki takip etmeyi unutmayın bence, sosyal medya hesaplarımız üzerinden sorularınıza cevap vermeye çalıştık. Şimdi bugün peki ne yapıyoruz? Bugün iki bin yirmi yılında İTÜ Çevre Mühendisliği bölümünden mezunumuz Simge Var'ı ağırladık. Kendisine çevre mühendisliği hakkında bazı sorular sorduk. Çevre mühendisliği nedir, ne iş yapar, çevre mühendisliğinin geleceği nedir gibisinden bir takım sorular yönelttik kendisine. Umarım videoyu beğenirsiniz, umarım röportajı beğenirsiniz. Kafanızdaki bazı soru işaretlerini giderir diyerekten videomuza geçelim. E, merhaba Simge, hoş geldin. Biraz kendinden bahseder misin? Bu bölümden ne zaman mezun oldun, şu anda ne yapıyorsun, nasıl bir süreç ilerliyor senin için?
Merhabalar, eee, Simge ben de. İTÜ Çevre Mühendisliğinden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Eee, ardından da aslında, eee, büyük bir beyaz eşya sektöründe, eee, çevre mühendisi olarak çalışmaya başladım. Eee, şimdilerde de son iki yıldır, eee, danışmanlık tarafındayım. Eee, çevre mühendisliği yapıyorum. Eee, bu şekilde aslında.
Tamamdır. Şimdi genelde başlangıç olarak ana sorulan bir soru vardır. Çevre mühendisi ne iş yapar? Yani bu bölümü seçecek arkadaşlarımız buradan mezun olduktan sonra ne iş yapacak?
Çevre mühendisleri çok farklı sektörlerde çalışabilir. Bu kamu sektörü de olabilir, bakanlıklarda çalışabilir, devlet dairelerinde çalışabilir, özel sektör olabilir. Özellikle, eee, çevre danışmanlık şirketlerinde bugünlerde çokça yayılan, emm, hesaplama ve teknik danışmanlık alanlarında çalışabilir. Eee, bunların yanı sıra, eee, ülkemizde şu an sanayi ve üretim tarafında da sanayi tesislerinde çevre mühendisleri, eee, yer almakta ve hatta, eee, her, eee, fabrikada, üretimde bir çevre mühendisi bulunmakta diyebiliriz. Tüm bunların yanı sıra aslında, eee, hepimizin de yapabileceği gibi akademik, eee, tarafa da yönelip, eee, çevre mühendisliğinin yeni gelişen teknolojilerini ve inovasyonlarını da araştırabiliriz. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Tamamdır. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Genelde öğrencilerin tercih dönemindeyken ya benim neye yatkınlığım var acaba gibisinden böyle bir sorular kafalarda dolaşabiliyor. Şimdi özellikle burada sormak istiyorum. Çevre mühendisi olmak için ne gibi bir özelliğimiz olması lazım?
Eee, en önemlisi bence, eee, problem çözme yeteneği. Çünkü çevre mühendisliği hem sanayide, işte, hem özel sektörde karşılaşılan, eee, çevreyle ilgili problemleri ya da, eee, karşılaşılan teknik sorunları çözmeye dayanan bir meslek.
O yüzden, eee, teknik anlamda problem çözme yeteneğinin olmasının, eee, iyi ol iyi olur iyi olacağını düşünüyorum. Eee, ama bunun yanında bence iletişim becerisi ve takım çalışmasına yatkınlık da çok önemli. Çünkü, eee, çok fazla, eee, mühendisleri ve çok fazla meslek grubuyla bir arada çalışmamız gerekebiliyor. Eee, bu noktada da, eee, iletişim yeteneklerimizin kuvvetli olması ve takım, eee, takım içinde çalışmaya yatkın olmamız da, eee, bunları, eee, gösterebilmemiz açısından ve çevre mühendisliğini daha iyi bir yere taşıyabilmemiz açısından iyi olabilir diye düşünüyorum. Eee, teknik anlamda düşündüğümüzde de, eee, özellikle bence araştırmacı kişilik, eee, ve yazgı, yazmaya yatkınlık olarak tanımlayabiliriz belki. Çok fazla rapor yazıyoruz ya da işte çok fazla rapor okuyoruz. Araştırmacı kişilik olarak tanımlayabiliriz bence bunu.
Tamamdır, teşekkür ederim. Bir de ekstra burada bir şey eklemek isterim. Biraz da sanırım merak bir duygusu gerekiyor gibi.
Evet, bunu da söyleyebiliriz çünkü, eee, günümüzde senin de bildiğin gibi hani, eee, çok fazla gelişen teknoloji var. Çevre mühendisliğinin konuları da günden güne, eee, artarak devam ediyor. Eee, bu noktada merak etmek, araştırmak, daha fazla alan bulabilmek ve daha fazla alan açabilmek de önemli. Eee, o nedenle bunu da ekleyebiliriz bence.
Tamamdır. Şimdi az önce sen de söyledin. Hani biz çevre mühendisi olarak birçok disiplinle beraber bir arada çalışıyoruz. Yani diğer mühendislik gruplarıyla da bir arada çalışıyoruz. Peki çevre mühendisi olan birini diğer mühendisliklerden ayıran özellik nedir temelinde?
Eee, çevre mühendisliğini diğer özel diğer mühendisliklerden ayıran bence temel özellik, eee, bizim, eee, şu anki durumda güncel ihtiyaçların dünyada değişmesiyle birlikte çok farklı bir yere konumlanmamız. Eee, örneğin diğer mühendislik dallarında, eee, bazı noktalarda s- üretimin verimliliği ya da işte o ürünün çalışıp çalışmayacağı gibi konulara odaklanmak gerekirken biz aynı zamanda hem çevreyi hem toplumu hem de aslında sosyal anlamda neler yapabileceğimize de odaklanıyoruz. Yani aslında odaklandığımız konu tek bir konu değil. Bunu belki verimlilik olarak da tanımlayabiliriz ama, eee, her noktada verimliliği öne çıkarmaya çalışıyoruz. Aslında, eee, hem bu kendimizi etik anlamda da hem de işte çevreye olan saygımız anlamında da geliştiriyor. Hem de aslında biraz, eee, her yaptığımız işi daha iyi nasıl yapabiliriz'i de düşündürüyor. Çevre mühendisliği biraz daha yaptığınız işin, eee, hangi noktalarda değebileceğini de farklı ihtimalleri de düşündürmeniz ve, eee, bunlara göne- göre çözüm yaratmanız gereken bir meslek. Diğer mühendisliklerdeki odaklardan biraz daha farklı çalışıyoruz diyebiliriz buna.
Tamamdır. Şimdi, e, şöyle bir şey sormak istiyorum. Türkiye'de ve yurt dışında iş imkanları nasıl? Özellikle biz çevre mühendisleri genelde kamuda çok çalışıyor diye söyleniyor. Hani bizim için özel sektörde çevre mühendisi, yani özel sektör çevre mühendisliğini aslında nasıl karşılıyor? Yani bunun için iş dalları nasıl özel sektörde, buna değinmek istiyorum.
Eee, dediğim gibi ben iki bin yirmi yılında mezun oldum. Daha öncelerinde hep çevre mühendisliği geleceğin mesleği olarak tanımlanıyordu. Eee, ben mezun olduğumda, eee, bu mühendisliğin artık gelmeye başladığını ve daha da artacağını hissetmiştim. Hakikaten de öyle. Şu anda Türkiye'de, eee, özel sektörde bu konuya iştah gerçekten çok yüksek. Eee, az önce de bahsettiğim gibi, eee, sanayide, üretimde çok fazla, eee, verimlilik gereken alan oluyor. Çevre mühendisliği buralarda yer alıyor. Onun dışında, eee, aslında enerji sektöründe, atık yönetiminde, danışmanlık firmalarında, sanayide, üretimde her noktada çevre mühendisliğine ihtiyaç var. Eee, bu yüzden de Türkiye'de bu konuya iştah oldukça yüksek. Eee, ama yalnızca Türkiye'de yüksek diyemem. Aslında Avrupa'da ve Amerika'da da bu konulara, eee, iştahın çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Avrupa kıtasında gündemde olan yeşil mutabakat gibi yeni, eee, yeni mevzuatların ya da yasal gerekliliklerin de eklenmesiyle aslında çevre mühendisliği, sürdürülebilirlik, iklim değişikliği gibi kon-, gibi konulara odak çok fazla arttı. Bu nedenle de, e, çevre mühendisliğine çok büyük bir talep var. E, onun dışında, e, yeni, e, teknolojilerin de aranması ve hatta yeni teknolojilerin gerekliliği özellikle emisyon tarafında, e, olduğu için bu konulara ilgi de gitgide büyüyor diyebiliriz.
Tamamdır. Şimdi az önce aslında söylediklerine çok bağlantılı bir soru soracağım. Biraz tekrara düşmüş gibi olabiliriz ama e, biraz detaylandırabiliriz bu soruyu. Hangi sektörlerde çalışma imkanı elde ettin ve çevre mühendisleri hangi sektörlerde çalışabilir? Hani burada bazen e, çok e, insanlar uç gelebilecek örnekler olabiliyor. Mesela bankacılık sektöründe çalışan bir çevre mühendisi çıkabiliyor ya da sigorta bir firmasında çalışan bir çevre mühendisi çıkabiliyor. Hani bunun farkları nedir? Bu çevre mühendisliği gerçekten bu kadar geniş bir yelpazeye mi sahip çalışma konusunda?
Aslında çevre mühendisleri, e, dediğimiz gibi özel sektörde de kamuda da ya da işte üniversitelerde akademik anlamda da çalışabilir. Geniş bir yelpaze var. E, bunun dışında özel sektör anlamında değiş, özel sektör anlamında odaklandığımızda inşaat, altyapı, enerji, bunun dışında tüm üretim alanları gibi farklı sektörlerde çevre mühendislerinin yeri var. Evet, gerçekten çok geniş bir yelpaze. E, bunun nedenine de biraz değinecek olursak, e, ülkemizde de çevre mevzuatları, e, tüm dünyada da çevre me-, mevzuatları, e, gitgide daha sıkı bir hal almaya başlıyor. E, ve bunların tüm takibi, yönetimi, tüm verimliliğin sağlanması ile ilgili süreçlerde aslında çevre mühendislerine bağlı. E, bu yüzden, e, tüm sektörlerde çevre mühendislerine yer var. E, ben daha önce, e, beyaz eşya sektöründe çalıştım. Dediğim gibi şu anda da danışmanlık sektöründe çalışıyorum.
Hem danışmanlık tarafında, e, hem de özel sektörde üretim tarafında pek çok, e, alanda yer bulunabilir. Danışmanlık dediğimiz alanda bile çok fazla geniş bir yelpaze var. Bu yasal mevzuat takibinden, e, çevre danışmanlığına, karbon ayak izi hesaplamasından, e, risk belirlemesine, sürdürülebilirlik çalışmalarına kadar farklı alanlarda danışmanlık şirketleri var. Türkiye'de de Avrupa'da da aslında bu konular, e, sıkça çalışılmaya başlandı. O yüzden de geniş bir yelpazesi var diyebiliriz gerçekten.
Tamamdır. Şimdi özellikle biz mühendisiz yani işin ucunda ve birçok farklı çalışma alanımız bulunabiliyor. Bu çalışma alanlarımız nedir? Nasıl çalışıyor bir çevre mühendisi? Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Ee, bir çevre mühendisi, az önce de konuştuğumuz bu tüm sektörlerin altına baktığımızda aslında belki bir çevre mühendisinin bir günü nasıl geçer gibi, e, anlatmaya çalışabiliriz. Örneğin bir üretimde, e, çalışıyorsanız ve bir üretim tesisinin çevre mühendisiyseniz oranın tüm, e, atık yönetiminden, atıkların uygun şekilde, e, ya geri dönüşüme ya da işte düzenli depolamaya gönderilmesinden, suyla ilgili tüm faaliyetlerinden, su verimliliğinden, atık suyun uygun bir şekilde arıtılıp mevzuata uygun bir şekilde, e, deşarj edilmesinden, bunun dışında, e, verimlilik çalışmalarının sağlanabilmesi için diğer ekiplerle olan iletişimden, e, eğer endüstri içerisinde kurumsal karbon ayak izi hesaplaması varsa bunların hesaplanmasından, sürdürülebilirlik çalışmasında çevreye olan katkıların raporlanmasından ve tüm bunların takibi için, e, Türkiye'de ve dünyada, e, uyulması gereken mevzuatların takibinden, yönetim sistemlerinin takibinden çevre mühendisi sorumludur. E, aslında bir gün içerisinde bunların tamamına değebilecek işler yapabilir. Bunun dışında danışmanlık tarafındaysak da, e, şu anda benim yaptığım gibi, e, bu konuda çalışma yapmak isteyen firmalara kurumsal karbon ayak izi hesaplaması, sürdürülebilirlik raporlamasının yapılması, e, bunun dışında mevzuat takibinin yapılması, çevre danışmanlığı verilmesi gibi farklı alanlara değinilebilir. E, eğer özel sektörden konuşmazsak, e, kamu sektörüne bakarsak da, e, özellikle Çevre Bakanlığı'nda ya da işte, e, farklı belediyelerde çevre mühendislerine ciddi anlamda, e, yer var. E, bunun sebebi de Türkiye'de de hem Çevre Bakanlığı'nın desteğiyle gelişen, e, ciddi regülatif zorunluluklar var. Bunlara katkı sağlanabilir, bu alanda çalışılabilir. Hepsinin dışında da aslında az önce seninle de konuştuk, çok fazla, e, gelişen ve değişen bir dünya içerisindeyiz. Bunun, bunun içinde gelişen teknolojiyle birlikte yeni daha fazla ne yapabiliriz, nasıl inovatif diye düşünüp Ar-Ge çalışmalarında da yer alabiliriz. Aslında geniş bir yelpaze derken tam olarak bunlardan bahsediyoruz.
Anladım. Şimdi e, aslında özellikle soruyu birazcık da soru çevirmek istiyorum. Öğrencilerden bu soru çok geliyor. Ya efendim işte biz sahada mı çalışıyoruz, ofiste mi çalışıyoruz? Yani ben gidip bir plazada işte klavyemi mi vuruyorum, yoksa kasketimi takıp sahada görev mi alıyorum? Hani bu konuda neler söyleyebilirsin?
Eee, bir çevre mühendisi her yerde çalışabilir. Sahada da çalışabilir, evinde de çalışabilir, ofisinde de çalışabilir. Eee, ne demek istiyorum? Aslında, eee, eğer biz bir atık su arıtma tesisinde çalışıyorsak ve o atık su arıtma tesisinde suyun doğru, eee, şartlarda, regülasyonlara uyumlu olarak deşarjından sorumlu bir mühendissek, tüm orada olan, eee, cihazların, tüm orada olan ekipmanların kontrolünden ve suyun doğru şekilde arıtıldığından emin olmak için sahada çalışırız. Ya da, eee, inşaat mühendisi, inşaat mühendisleriyle birlikte inşaat sektöründe isek ya da altyapı çalışmalarına dahil isek, eee, bu noktada da aslında yine saha çalışmasında bulunabiliriz. Tüm bunların yanı sıra, eee, az önce bahsettiğim gibi danışmanlık sektöründe, eee, isek ve firmalara danışmanlık veriyorsak ofisimizde, hatta, eee, pandemi sonrasında değişen dünya ile birlikte hibrit çalışma yöntemleriyle evde de çalışabiliriz. Eee, aslında demek istediğimiz şey, eee, özellikle üretim tesislerinde hem sahada hem ofiste, farklı çalışma ortamlarında çevre mühendisleri yer almakta. Eee, önemli olan sizin, eee, yaptığınız işin, eee, doğru ilerleyip ilerlemediğini görmek ve bununla birlikte sahaya inmek olarak düşünebiliriz.
Tamamdır. Şimdi özellikle İTÜ'lü bir çevre mühendisi mezunusun. E, bu İTÜ'lü olmanın sektörde bir faydasını gördün mü? İTÜ'lü bir çevre mühendisi olmak sektörde sana ne gibi katkılar sağlıyor? Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Çokça gördüm diyebilirim. Eee, İTÜ'nün, eee, bizlere katkısının, eee, akademik anlamda çok büyük olduğunu düşünüyorum. Eee, çok fazla analitik düşünme ve problem çözme yeteneğimizi geliştirdiğini düşünüyorum. Eee, hem mevcutta çalıştığım işimde, daha önceki çalıştığım iş yerlerinde ya da, eee, herhangi bir, eee, ortamda denk geldiğim birileriyle konuştuğumda her zaman İTÜ'lü olmak bir ayrıcalıktır. Eee, ya da işte İTÜ'den çevre mühendisiniz şeklinde anılıyorsunuz ve hakikaten hem dışarıdaki size bakışın farklı olduğunu hissediyorsunuz hem de, eee, aslında kendiniz de bazı işleri yaparken veya çözümlerken, eee, geçmişe dayalı tecrübelerinizi çok iyi anlamda kullanabiliyorsunuz. Eee, çok, örneğin işte İTÜ Çevre Mühendisliği'nde, eee, mühendis, İTÜ Çevre Mühendisliğini okurken çok fazla, eee, rapor yazdık ya da çok fazla sunum yaptık. Belki o anlarda bu bize çok zor geliyordu. Ama şu an mevcuttaki işimde bunları yapmak benim için zorlayıcı ya da stresli değil. Çünkü bunları çokça tecrübe ettim ve bu konuda kendimi daha güvende hissediyorum diyebilirim. O yüzden İTÜ'de çevre mühendisliği okumak bence bir ayrıcalıktır. <chuckles>
Teşekkür ederiz. Ee, şöyle bir soru sormak istiyorum. Bunun e, diğer sorularda da aslında birazcık cevabını aldık. Çevre mühendisliğinin geleceği hakkında ne düşünüyorsun? Hangi alanların daha fazla önem kazanacağını düşünüyorsun çevre mühendisliği konusunda?
Eee, çevre mühendisliğinin geleceği hakkında dediğim gibi, yani bize hep söylenen çevre mühendisliği geleceğin mesleği geldi artık. Eee, günceldeki konular az önce ve bahsettiğim gibi ve sıkça değindiğim gibi sürdürülebilirlik ve iklim değişikliğine, değişikliğine bağlı konular. Eee, bu konularla spesifik olarak biraz daha açmamız gerekirse iklim değişikliğine bağlı karbon ayak izinin hesaplanması, karbon yakalama teknolojilerinin geliştirilmesi, yenilenebilir enerji, enerji verimliliği, bu konuların tamamı aslında, eee, çok gündemde ve hala gündemde olan, daha da gündemde olacağını düşündüğüm konular. Çünkü dünyada ve Türkiye'de, hatta Avrupa'da çok fazla belirlenen hedef var ve bu hedeflere koşmak için de ülkelerin çok ciddi işleri var. Bunun yanı sıra, e, maalesef ki dünyamızda suların, e, azalması ve su yönetimini iyi yapamamamız dolayısıyla ve hatta sıcaklıkların artması dolayısıyla bizi bekleyen, e, ciddi su sorunları olabilir. Bununla ilgili, e, daha iyi su yönetim sistemleri olabilir. Bununla ilgili çalışmalar daha fazla gündeme gelebilir. Bunun dışında, e, şu anda sanayi alanında bir sürdürülebilirliğin çok, e, dile ge-, getirildiğini duyuyoruz. Ama bir sonraki aşımda, aşamada bence özellikle Türkiye özelinde sürdürülebilir şehircilik ve inşaat alanları olacak. Belki yeşil binaları, yeşil binaları çok konuşacağız. Akıllı şehirleri çok konuşacağız. Çünkü önce sanayiden başladık, evet, ama belki bir on yıl sonra bizim gerçek alanımız, e, burası da olacak. Çünkü hepimiz evlerimizde yaşıyoruz ve o evlerin de bir noktada verimliliğe katkı sağlaması gerekiyor. Benim şu anlık görüşüm bu şekilde. Özellikle sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği ile ilgili konuların çok daha fazla gündemde olacağını düşünüyorum.
Peki bölümde aldığın eğitim sence iş hayatında faydalı oldu mu senin için? Yani İTÜ'de aldığımız bu eğitim, az önce İTÜ'nün kalitesinden ayrıyeten bahsettik. Yani buradaki eğitim bize iş hayatında bir olanak sağlıyor mu fazlasıyla? Yani iş hayatında karşılaştığımız, daha doğrusu çevre sorunlarına çözüm konusunda bize yardımcı oluyor mu?
Eee, bence oluyor. Neden dersen, çünkü az önce de konuştuğumuz gibi yani İTÜ'deki aldığımız, eee, temel bilgi ve teknik bilgiler bizi çevre mühendisliği anlamında ciddi anlamda besliyor. Eee, burada hem teknik anlamda doyurucu bir eğitim aldıktan sonra aslında tüm yaşadığınız zorluklarda da kendinizi geliştirme imkanı sağlamış oluyorsunuz. Bu bir sunum yapmak da olabilir, bu bir rapor yazmak da olabilir ya da topluluk önünde konuşmak ve stres yönetimi de olabilir. Hem sizi sosyal anlamda iyi bir mühendis yapmaya, hem teknik anlamda doyurucu bir eğitim almaya, hem de, e, bu bilgileri harmanlayıp, e, gerçekten de, e, sorunları çözebilme yeteneğine sahip olmanızı sağlıyor bence.
Eee, o nedenle, eee, İTÜ'deki çevre mühendisliğinin, eee, benim şu an yaptığım işlere katkısının da büyük olduğunu düşünüyorum.
Tamamdır. Şimdi aslında burada çok güzel bir soru. Hani biraz bölümü düşünmek açısından. Çevre mühendisi olmanın en güzel yanı ve senin için en zor yanı nedir?
Eee, zor ve güzel bir soru.
<chuckles>
Benim için, eee, en güzel yanlarını söylemem gerekirse belki şunu söyleyebilirim. Eee, çevre mühendisliği yapmak ve çevre mühendisi olmak, eee, kendini iyi hisset iyi hissettiriyor bence öncelikle. Neden iyi hissettiriyor? Çünkü, eee, yaptığınız işin bir noktada, eee, etkilerini, eee, hem toplum hem çevre üzerinde nasıl bir etki sağladığını ölçümleyebiliyorsunuz. Yani çevreye katkı sağlıyorsunuz. Bu nedenle de kendinizi iyi hissettiriyor. Ama sadece iyi hissettirmekle kalmıyor. Yaptığım, eee, işin, eee, çok geniş ve çeşitli alanı mevcut. Örneğin, eee, iki yıl öncesinde farklı bir alana odaklan odaklanmışken gelişen, eee, konular ve değişen, eee, durumlar nedeniyle şimdi daha farklı bir alana odaklanmış durumdayım. Bu, eee, bence iyi bir şey çünkü monotonluktan uzaklaşıyoruz. Sürekli farklı şeyler öğreniyoruz. Eee, çok farklı yelpazelerde çalışabiliyoruz. Bu da bence güzel bir yan. Eee, ama bunun dışında da şu anda tüm dünyanın konuştuğu ve herkesin bir şeyler yapmaya çalıştığı bir konuda sizin de bir payınızın olması da güzel bir şey diye düşünüyorum. En güzel yanları olarak bunları söyleyebilirim.
Peki zorlayıcı bir kısmı var mı?
Evet, bence zorlayıcı bir kısmı var. Eee, özellikle s- yani ben saha mühendisi değilim ama sahada, eee, çalışan çevre mühendisleri için bazen, eee, arazi anlamında zorlu ya da fiziksel olarak zorlu koşullar olabilir. Eee, ama bu tabii ki, eee, saha mühendisliği yapacak ve bunu seven insanlar için çok kötü bir yan da olmayabilir. Eee, bunun dışında, eee, çevre mühendisliğinde aslında çevresel krizler ve acil durumlar olduğunda bunlar, eee, bazen stresli koşullar yaratabilir. Eee, örneğin, işte, bir endüstride çalışan çevre mühendisiyseniz ve bir çevre kazası yaşadıysanız bu yaşamamanız için sizin üzerinde üzerinize stres veya baskı kurabilir. Ama tüm bunların yanı sıra belki de bu benim için güzel bir şey ama her- herkes için güzel bir şey olmayabilir. Eee, sürekli bir eğitim gerekliliğinden bahsedebiliriz. Eee, bunun da sebebi aslında günümüzde değişen mevzuatlar, değişen teknolojiler, çok fazla, eee, ilerleyen ve farklılaşan bilgi nedeniyle, eee, bizim sürekli kendimizi eğitmemiz, sürekli okuma yapmamız ve kendimizi bu koşullara karşı hazırlamamız gerekliliği. Dediğim gibi ben bu konudan memnunum ama hem iyi hem kötü bir yan olarak da belki kendini gösterebilir.
Tamamdır. Aslında bu soruyu sormamın en büyük sebeplerinden bir tanesi, ben her zaman şuna inanırım. Hani bir mesleğin zor tarafını seversen gerçekten o mesleği de sevebilirsin. Bundan dolayı aday öğrencilerin gerçekten e, hani bir mesleğin zor taraflarını da bilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, bir yorum olarak hani çevre mühendisliği yazmak isterseniz gerçekten çevre mühendisliğinde zor taraflarını da sevmeniz gerektiğini her zaman unutmayın derim.
Evet.
E, devamında şöyle bir soru sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Çevre mühendisliği tekrardan okumak ister miyim?
Eee, ben çevre mühendisliğini tekrardan okumak isterdim. Çünkü ben mesleğimi gerçekten, eee, severek yapanlardanım. Eee, sorun çözme, eee, sürdürülebilirlik bir gelecek inşa etme fırsatı, buna katkı sağlama fırsatı beni kariyer anlamında çokça tatmin ediyor. Eee, kariyer zorlu bir yolculuk. Herkesi tatmin eden şey farklı olabilir. Ekonomik anlamda olabilir, sosyal anlamda olabilir ya da sizin kendi işinizin size getirdiği farklı mutluluklar olabilir. Eee, benim için çevre mühendisliği, eee, verdiğim katkılardan dolayı, eee, pozitif anlamda beni tatmin ediyor. Bu yüzden de tekrardan çevre mühendisliği okumayı kesinlikle isterdim.
Tamamdır. O zaman devamında şöyle bir soru sor soracağım. Tekrardan okumak istediğini söyledin. Peki tekrardan okumaya başladığın zaman kesinlikle şunu yapardım ya da şunu yapmazdım dediğin şeyler var mı öğrencilik süresince?
Eee, kesinlikle yapardım dediğim şeyler, kesinlikle, eee, daha fazla pratik deneyim elde etmeye çalışırdım. Eee, bu, hani, kesinlikle daha fazla staj yapmayı, daha fazla uzun dönem çalışmayı ve sahada ya da, işte, ofis ortamında daha fazla pratik edinmeye çalışırdım. Bunun sebebi de mezun olduktan sonra daha, eee, kolay adapte olabiliyorsunuz ya da, işte, bu bilgileri, eee, gerçek dünyada nasıl uygulayabileceğinizi görüyorsunuz. Eee, bunun dışında da, eee, eğitim süresince, eee, şikâyet ettiğim, eee, konulara şikâyet etmemeye çalışabilirdim. Çünkü çok faydasını gördüm az önce de dediğim gibi. Özellikle, işte, projeler, çok fazla sunum yapıyoruz farklı mühendisliklerden ba- bazılarından farklı olarak ya da, işte, çok fazla proje yapıyoruz. Bunlar, eee, bunlardan dönem dönem okurken şikâyet etsek de bize olan katkısı bence çok büyük oldu.
Teşekkürler. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Aslında çok geniş bir soru.
Hı hı.
Bölümü seçmek isteyen adaylar için tavsiyelerin neler olur?
Eee, bölümü seçmek isteyen adaylar için tavsiyem, eee, aslında tam olarak az önce senin de değindiğin gibi bu zorlukları, eee, kendisine zorluk olarak görmeyen, çevresel bilgi- bilgisi ve ilgisi olan adaylar. Bilgisi demek aslında şu demek değil, çevre mühendisliğini bugün seninle konuştuğumuz gibi ne yaptığını bilmek ve bu konulara ilgi duymak. Eee, bence bu meslek ilgi duyulmadığında, eee, çok severek yapılmayacak bir meslek olmayabilir. Eee, ilgi duyu ilgi duyduğunuz bir konu varsa ya da sizi çeken bir nokta varsa çok severek yapabileceğinizi düşündüğüm bir meslek.
E, bunun dışında, e, çevre mühendisliği seçmek isteyen adaylar, e, bence, e, sürekli eğitim, e, az önce konuştuğumuz gibi sürekli eğitimi, dinamik olarak değişimi, sürekli yeni teknolojileri ve mevzuatlar gibi konularda, e, bu değişime ayak uydurabilecek adaylar olabilmeli ya da bu konuyu sevmeli diyelim. E, bunun dışında çok farklı ve geniş bir yelpazeden bahsettik. E, bu multidisipliner çalışma ortamı kulağa iyi geliyorsa ve ilgi duyulabiliyorsa bence, e, adaylar çevre mühendisliğini seçebilir. Ha, İTÜ'de çevre mühendisliği seçtikten sonra ne yapılabilir? E, pratik deneyimi konuştuk. Çok fazla, e, teorik, e, bilginin yanında aslında kendimizi pratik anlamda nasıl geliştirebiliriz? Bunlara bakabiliriz. Bunun dışında da sadece okulda aldığımız teorik kısımda kalmayıp, e, dünyada neler oluyor, gündem nasıl değişiyor diye sıkça da takip edebilirler.
Simge, teşekkür ederim değerli katılımın için. Umarım adaylar için, çevre mühendisliği adayları için açıklayıcı bir video olmuştur.
Umarım.
Onların kaf- onların kafasında birçok soru işaretleri vardı. Biz süreç içerisinde fiziken onlarla buluşmaya çalıştık ve sosyal medya üzerinden de yeterince cevap bulmaya çalıştık sorularına. Umarım bu videoda onlar için faydalı olmuştur. Dediğim gibi tekrardan katılım için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Eee, herkese güzel bir tercih dönemi diliyorum.